Selamlar herkese. Güzel bir paket açılışı videosuna daha beraberiz. Yine çok özel bir siparişimiz var. İki tane güzel kasetim var. İsterseniz hemen açmaya başlayalım paketimizi. Evet. Kasetlerimiz. İlk önce şu kasetle başlayalım istiyorum. Operation Overlord bir hip hop compilation albüm. Ee, old school hip hop, boombap hip hop bir toplama albümdür. Efsane bir albüm. E, hip hop headler iyi bilir bu albümü. British hiphop, e, İngiltere'nin en sağlam gruplarının olduğu muhteşem bir albümdür. Hemen şöyle kaset üstünü göstereyim. Ve kapağına da bir göz atalım hemen. Açılır kapak, güzel bir kapak. Şöyle iç kısmı da şu şekilde. Ön kapakta, ana kapakta böyle bir çizim yer alıyor. Bu çizimde ünlü grafitici Mod iki'nin çizimi. Çok enteresan ve muhteşem bir çizim kapak. Çizim kapaklar çok e, hoşuma gider. En sevdiğim kapak türleridir. Fotoğraflardan ziyade bu tarz çizim ve illüstrasyonların olduğu kapaklar gerçekten çok güzel oluyor. İyi bir sanatçının elinden çıktıysa albüme çok büyük bir katkısı oluyor bence. Evet, kasetimiz Operation Overlord'tu. Buna böylece göz attık.
Şimdi diğer kasetimize gelecek olursak M C Breed'in kaseti, West Coast Rap'inin, doksanlar West Coast Rap'inin çok bilinmeyen ama çok sağlam albümlerindendir. E, bu albümde özellikle Tupac'la olan featuring'i, e, Too Short'la olan featuring'leri mevcuttur. Tam bir e, West Coast havasında bir albümdür. Bu jelatininde bir kaset. Bunu jelatinli olarak buldum. Çok sevindim gerçekten. Hani eğer ki dinlemeyenleriniz varsa içinde, içinizde mutlaka bu albümü bir şekilde edinin. Hani Türk piyasasında da çok böyle C D'sine, kasetine ulaşılabilecek bir albüm de değil. E, albümü tavsiye ederim. Spotify'da veya YouTube'da illaki bulabilirsiniz ve dinleyebilirsiniz. Kapakta o zamanların klasik zenginlik havasını yansıtan kapaklar ama albüm kesinlikle baştan aşağı güzel, iyi bir albüm. Dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, bu videomuzda Operation Overlord ve M C Breed'in kasetlerini beraber açtık paketi ve sizlere tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.